Evet, bugün sizlere Hollanda'da sağlık sistemi hakkında konuşacağım. Bakın, bu video belki biraz sistem videosu olacak ama bu Hollanda'nın sağlık sistemi üzerine Hollanda'nın kötü olduğu anlamına gelmiyor. Hollanda'nın birçok artısı bulunmakta ama sağlık sistemi berbat dostlar. Videomuzda size sağlık sigortası hakkında hangi şirketi kullanıyoruz, nasıl işliyor, A'dan Z'ye tüm her şeyi söyleyeceğim. Videomuza başlamadan önce burada sosyal medya hesaplarımı göreceksiniz. Dilerseniz takip edebilirsiniz. Eğer sorularınız olursa da yorumları yazın lütfen. Cevaplamaya çalışacağım. İsterseniz başlayalım. Dostlar, biz buraya geldiğimizde ilk ay, çünkü burada özel sağlık sigortası yapılması gerekiyor ve sağlık sigortamız olmadığından dolayı geçici bir sigorta yapalım dedik. AXA sigorta mıydı, Allianz mıydı, neydi? Normal biliyorsunuz, ondan yaptırıyorsunuz kendinizde. Böyle turizm sigortası, sağlık sigortası diye Hollanda'ya özgü. Ve yani çok absürt bir şey olacak ama yani bildiğiniz fermuarımı açmaya çalışırken tak diye parmağımın tendonları yırtılmış. Ben kırıldı zannettim ilk başta. Böyle swan neck diye şey geçiyor. Yani kuğu başı diye geçiyor normal tıptaki tabiri. Bildiğin benim parmağı burayı göreceksiniz. Bayağı kötü durumdaydı. Ve böyle bir alter taktılar. Şeyimiz yoktu. Hatta ben size sigorta yapmakla ilgili çektiğimiz handikapları da anlatacağım. Neyse, burada hastaneye gidelim dedik. İlk başta bir sigorta şirketini aradık. Hangi sigorta hastanesine gitmemiz gerektiğini söylediler. Anlaşmalı hangi hastaneye. Neyse, buradaki devlet hastanesine gittik. Biz Lahey şehrindeyiz. Hollanda'nın Lahey şehrindeki devlet hastanesine gittik. Neyse, orada acile gittik. Acile yönlendirdiler ve orada direkt maalesef ki isterseniz ölün. <laughs> Yani çok ağır bir tabir kullanıyorum ama ilk başta aile hekimi görmesi gerekiyormuş. Tek bize özgü bir şey değil. Burada atıyorum ki almanız gereken ilaç var, rapor var, bilmem ne testler var. Hani düzen yapmanız gereken. Doktor ilk başta aile hekimi ya da uzman falan görmek mi istiyorsunuz? Görmek mi istiyorsunuz? Hayır. Aile hekimi görmek zorunda. Ondan sonra kararı o veriyor. Mesela ben acilde bekliyorum. Acilde uzmana göstermiyorlar. Hani durum cidden kötü, ağrıyor. Aile hekimi görecek. Aile hekimini görmek için size bir şey diyeyim mi? 5 saat bekledim. Hatta gelin şurada videoları falan da koyayım da biraz izleyin. Ondan sonra devam edeyim. Dostlar, parmağımı incittim. Sırf acilde Hollanda'da 5 saattir 6 saattir bekliyorum. İnanamıyorum ya. Kimse gelmiyor. Hastanede çektiğim videoyu gördünüz dostlar. Sonra 5 saat bekledim. Ondan sonra bir 2 saat daha bekledim. Bu sırf röntgen çekilsin diye. Aile hekimi röntgenden hiçbir şey anlamadı. Ben Türkiye'deki doktorları da sordum bununla ilgili. Normalde röntgende Şeyler, sinirler gözükmesi gerekiyor dediler. Ama onu doktor göremiyoruz falan dediler. Neyse uzman görecek sizi. Onun için acile gidin dediler. Neyse acile, sırf acil kapısından içeri girmek için bile 2 saat bekledim. Ondan sonra da bir 2 saat daha bekledim. İçeride zaten videoyu gördünüz. Hemşireye gidiyorum diyorum hani 4 saat oldu bekliyorum. Yani ben unutuldum zannettim. Hani sürekli ölenler, yaşlılar, ambulansla gelenler, yani o kadar durum kötü ki yani Allah kimseyi hastaneye düşürmesin. Hele burada hastaneye hiç düşürmesin dostlar. Tamam güzel, burada kazanıyorsunuz, hayat standartı çok gelişmiş, medeni bir ülke ama yani bir insan bir anda sonra düşünüyor, tamam güzel kazanıyorsun burada, hayat güzel bilmem ne de sağlık çok gelişmiş değil yani. Bir anda insan sorgulamaya başlıyor. Ya medeni ülkeydi ama yani buranın Amerika'dan hiç farkı yok. Mesela biz Polonya'da 10 yıldır yaşadık biliyorsunuz. Sigortamız vardı, her şeyimiz sağlık hani devlet tarafında ki orada da devlet sağlığı, sosyal devlet olsa da devletteki sağlık da aynı buradaki gibi berbat. Onun için oradaki şirketlerin hepsi bize özel sigortalar yaptırıyordu ve özel hastanelere gidiyorduk ve para ödemiyorduk genellikle. Burada sigortanın parasını sen ödemene rağmen aldığım muameleye bak ya. Neyse zar zor güya uzman geldi. Uzman da uzman değil yani bildiğiniz şey. 25-30 yaşlarındaki yani doktor geldi. En son baktı yani. Dedim hani bayağı bir atarlı da şey dedim. Ya, kusura bakma hissetmiyorum zaten ağrım var. İşte kusura bakma işte önceliklerimiz başka hastalarda bilmem ne. Ya o kadar sıkıntısı var ki buranın doktor bakımından. Neyse bakmaya çalıştı bilmem ne falan. Sonra gitti. Bir saat daha bekledim. Bir, bir buçuk saat rahat. Dedi ki uzmana danıştım. Ya madem uzmana danıştım niye beni uzmana danışacaksın diye yolladılar. Uzman diye sen geldin, sen bir şey diyemedin. Sonra gittin uzman arkadaşına 1,5 saat sonra geri döndü. Haftaya yeniden gelmem lazımmış. Uzmana görünmen. Ben niye 9 saat bekledim o zaman? Ve o zaman gittiğimde buna 300 euro aldılar. Neyse dostlar ben oraya gittim. Bu alteri takmaları için zar zor ikna ettim. Çünkü internette bulmuştum. Alter ya da kalıp bu tarz düz durması gerekiyor. Çünkü sinir de olsa hani parmak da kırılsa bunu böyle düz tutmanız için böyle bir alter gerekiyor ki düzeliyormuş. Hani bunu çıkarınca inşallah Polonya'ya gideceğim kısa süreliğine ortopedi doktoruna. Orada göstereceğim. Hala benim özel sigortam devam ediyor orada. En azından bitmedi onu göstereyim diyorum. Yani düzelmiş mi düzelmemiş. Düzelmezse yani düzelecek büyük ihtimal %90 düzelecek ama düzelmezse yani küçük bir operasyon yapıyorlar. Artık Türkiye'ye giderim orada. Daha iyi bir şekilde tedavi olunur. Yani oraya gitmemdeki sebep de şu. Şimdi anlatacağım sağlık sigortası dostlar.
Şimdi bunu taktılar, zar zor ikna ettim. Haftaya yine gelmen lazım. Yani niye? 6 ile 8 hafta arası bu halteri takmam lazım diyorsunuz. Sonraki hafta bir daha beni şey çağırıyorsun. Ne? Bir daha 300 euro mu ödeyeceğim? Buna 300 euro verdim, 9 saatimi aldı. Bir de zar zor. Bir daha 300 euro niye? Daha 6-8 hafta durması lazım. Zaten röntgende görememişsin. Ya gelecek hafta gelsem ne değişecek ki? Neyse dostlar, biraz kibirliğimi maruz görün. Ben doktordan tabii ki de iyi bir şey bilmiyorum ama birçok doktor arkadaşıma sordum yani, özellikle uzmanlara. Neyse biz buraya geldik işte. Güya burada Hollanda'da şunu diyeyim. Burada sağlık sigortanız kesinlikle yapmanız lazım. Yani buraya gelir gelmez sigortası olmak yasak. Biz de buraya geldiğimizde eşimin şirketinden insan kaynaklarının eşime sunum yapmasını bekliyorduk. Çünkü eşimin şirketinin sigorta şirketleriyle anlaşması var. Ve özellikle bazı şirketlerde özel eşimin çalıştığından dolayı o şirket bünyesinde 50 euroya kadar bir indirim sağlanabiliyor her ay. Şirket belli bir bütçe veriyor. Ondan dolayı biraz bekledik. Neyse 2 hafta geçti. Sunum geldi bilmem ne. Kendimiz sonra yapmaya çalıştık. Yapamadık çünkü eşimin çalıştığı birçok şirket çıktı sistemde. Hangisini seçeceğimizi bilmiyorduk. Neyse bilmem ne falan. Onu da yapmaya çalıştık. Sonra sigorta şirketi bize döndü. Diyor ki işte Polonya'dan niye ayrıldınız? Ayrılma sebebiniz, Polonya'da hiçbir şeyiniz var mıydı bilmem ne. Kontrol etmemiz lazım derken illallah ettik. Bir sigorta bu kadar zor yapılabilir mi ya? Ve şunu diyeyim dostlar. Burada özel sağlık sigortası olarak iki tane şirket bize önerdiler. Biri AON diye geçiyor, biri de AFT diye geçiyor. Biz herhalde AON'dan yaptırmıştık. Burada özel sağlık sigortaları ortalama 115 euro, 120 euro civarında değişiyor aylık kişi başı. Biz iki kişi 230 euro ödüyoruz. Bu ortası. En basiti var, ortası var. Her şey var. Yani daha böyle her şey dahil ama bu üçü arasında her şey dahil değil dostlar. Böyle diş, fizyoterapi bilmem ne falan, bunların hiçbiri böyle ekskluzif olarak dahil değil. Ne fark var biliyor musunuz? Arada küçük farklar var mesela, atıyorum 20-30 euro falan. En basitte sadece bir tane hastanedeki doktora gidebiliyorsunuz bulunduğunuz şehirde anlaşmalı. Ortada da başka şehirdeki anlaşmalı hastanelere de gidebiliyorsunuz. Onun haricinde eğer her şeyin dahil olduğu poliçeyi seçerseniz Hollanda'daki tüm hastanelere gidebilirsiniz. Ama istediğiniz doktora gidebilirsiniz ama çoğu şey anlaşmalı olmadığından dolayı parayı sen ödüyorsun, faturayı getirince sigorta şirketi hepsini karşılıyor. Öyle opsiyonlar var. Biz genellikle burada olduğumuzdan dolayı orta opsiyon seçtik. Yani belirli hastanelere gidilebilir. Sadece Lahey'de değil, başka şehirlerde de. Onun için böyle bir şey seçtik dostlar. Adam arabadan çıkıyor, inşallah bizim arabayı. Nasıl işliyor derseniz, normalde burada ilk başta hastaneye gitmeden önce sigorta şirketini arıyorsunuz ya da anlaşmalı zaten hastaneler varsa oraya direkt gidebiliyorsunuz zaten. Orada işte randevu oluşturuyorsunuz ya da acilse direkt acile gidiyorsunuz, aile hekimini görebiliyorsunuz veya normal rutin kontrol varsa da sistemden ya da arayarak da randevu alabiliyorsunuz dostlar.
Buranın kötü yanı böyle uzmana danışacağım bilmem ne yapacağım maalesef ki yok yani. Her zaman ilk başta aile hekimi görmesi lazım bulunduğunuz yerdeki. Türkiye'de aile hekimi var benim bildiğim. Ondan sonra eğer gerekirse uzmana yönlendirir. Mesela Türkiye'de belli bir hastalığınız vardır, almanız gereken ilaç vardır veya kontroller vardır. Ama buraya geldiğinizde maalesef o kontrolü yapmak isterseniz aile hekimi onay vermesi lazım. Mesela diyebilirler ki buradaki bizim Sağlık Bakanlığı'nın yasasına göre bunları biz atıyorum ki her yıl yapamayız ya da sana yapamayız, zamanı gelmedi. 2 yıl beklemen lazım ya da şu an yapamayız da diyebilirler. Öyle skandal şok şeyler var ki inanamazsınız yani absürt diyebileceğiniz şeyler. Onun için buradaki kişiler bile hani başka yerlere gidiyorlar. Hani sağlık turizm bakımından Türkiye'ye gelenler çok var, Polonya'ya gelenler çok var daha ucuz diye. Buranın kötü yanı mesela dedim ya ben bunun için burada tedavi olmayacağım, ben Polonya'ya gideceğim. Çünkü ücretsiz doktora gideceğim. Çünkü burada siz mesela ben 115 euroya sigorta yaptırdım değil mi? Bu sigorta içerisinde ilk 385 euroyu sen ödemen lazım. Yani ben şu an ne kadar sigortayı ödesem de ilk hastaneye gittiğimde ilk mesela atıyorum 1000 euroluk fatura çıktı değil mi? 385 eurosunu sen ödüyorsun, geri kalanını sigorta şirketi ödüyor. Her yıl bu tekrarlanıyor yani. İlk 385 euroyu senin ödemen lazım. Ondan sonrasında sigorta şirketi ödemeye başlıyor. Bir nevi aktivasyon gibi bir şey düşünebilirsin. Onun için ben niye gidip 385 euro vereyim ki? Zaten vermişim ki onu ben 300 euroluk masrafı ben sigorta şirketinden zaten aldım Polonya'daki. Ama Polonya'ya gideceğim nasıl olsa. Sonuçta hani evimi satmaya gideceğim oradaki. Onun için de hazır gitmişken de parmağımı da göstermeyi planlıyorum dostlar. Genel olarak hani durum böyle Polonya'da, Hollanda'da sigorta şirketleriyle alakalı. Dediğim gibi AON ve AFT diye iki şirket var. Bunlar gayet güvenilir. Birçok şirketin de anlaşmalı olduğu şirketlerden biri. Ve dediğim gibi böyle fizyoterapi, diş falan bilmem ne falan dahil değil. Hani ekstra olarak belki dahil edebilirsiniz ama yani dediğim gibi dünyanın hiçbir yerinde böyle diş falan çok dahil değil. Zaten bir şey olduğunda dolgu veya dişini çektirmek istediğinde falan ya da kanal tedavisi Allah korusun daha ağır şeylerde zaten her türlü ya da diş teli falan bunlar sigorta kapsamına girmiyor. Ya da girse bile o kadar çok yüksek ödüyorsunuz ki gerek yok diyorsunuz. Nasıl olsa gider kendim en kötü burada ya da Türkiye'ye gittiğimde yaptırırım diyorsunuz dostlar. Yani biraz da soğuk, kusura bakmayın, kış günü dışarıda güzel hazır biraz güneş açmışken size güzel bir video yapayım dedim. Genel olarak böyle. Onun haricinde şunu da diyeyim. Belli başlı kısımlarında da ilaç falan almak istediğinizde eczanede bu sigorta kapsamında belli bir kısmı da ödeniyor dostlar diyebiliyorum. Onu diyeyim. Genel olarak fiyatlar böyle. Hatta hiçbir sigorta acentesine falan gitmenize gerek yok. Online olarak bir tane şirketi seçip oradan kullanıcı ismi, şifre falan bilmem ne şey yaparak seçerek direkt opsiyon olarak seçiyorsunuz. Ondan sonra iletişim kuruyorlar sizlerle. E-mail veya telefon yoluyla tüm bilgilerinizi yolluyorsunuz. Biz mesela oturum izni, pasaport, eski çalışma yerleri, ya o kadar çok şeyler istediler. Neden ayrıldınız bilmem ne, o incina cincana kadar araştırdılar. Yani buraya kaçak gelenlerin Allah yardımcısı olsun yani ne diyeyim. Dostlar genel olarak videomuz böyleydi. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben sizi Demotive etmek istemiyorum. Hollanda'yı kötülemek istemiyorum ama Hollanda gerçekten çok iyi, çok güzel bir yer. Ben hiç biliyorsunuz videolarımda gördüyseniz hani gezdiğimiz yerlerden her yerden size güzel videolarda çekmeye çalışıyorum. Buraya gelmek isteyenler ya da halihazırda burada olup olanlara güzel bir örnek olmaya çalışıyorum. Ama bu yaşadığım gerçekten çok ekstrem bir olaydı ve hani yıllardır sağlıkla hele sağlığa para vermemiş ya para vermemiş derken hani bunun parasını zaten dünyada herkes veriyor. Ben de veriyorum. Polonya'da benim aldığım maaş, brüt maaştan zaten Polonya hükümeti sürekli bizdeki SGK gibi o sağlık primini zaten benim maaşımdan brüt olarak çekiyordu. Veriyordum ama en azından orada özel sağlık sigortası vardı, işveren de yapıyordu. Genellikle orada yasadır Polonya'da. Genellikle yasa demeyeyim de genellikle Polonya'da özel sağlık sigortası verilir herkese artık. Tüm şirketler artık hani Lidl'da çalışanların bir de özel sağlık sigortası vardır. Onun için böyle sağlıkta hiç problemler yaşamayınca ve burada bunları görünce para verdiğim halde gücüme gidiyor, ne yalan söyleyeyim. Bir de üstüne 9 saat beklemek gerçekten çok şey ya. Bir de Hollanda gibi medeni bir ülke diyoruz. Doktor yok dostlar yani. Çalışan da bulamıyorlar yani. Biliyorsunuz Hollanda ne kadar çalışan arıyor ama bulamıyor. Neyse. Videomuz böyle dostlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Size güzel bir referans olur. Hem şirketleri hem fiyatları hem de çektiğim olayları bir anlatayım dedim. Genel olarak durum böyle. Zaten herhangi bir videoyu izlerseniz YouTube'da sağlıkla ilgili kime sorarsanız benimle aynı şeyleri diyecektir. Ben size kötü bir referans olmak istemiyorum. Sadece sağlık tarafında size hani böyle bir anım oldu onu anlatayım dedim ama genel olarak Hollanda buraya gelip görmek isteyenler, çalışmak isteyenler için refah seviyesi çok yüksek bir ülke. Onun için yani hala pozitif düşünün. Ben de size zaten her videolarımda da pozitif olarak güzel videolar çekmeye devam edeceğim. Çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.